Bir arada yaşamak şu an bizim çok fazla tatbik edemediğimiz, anlayamadığımız hususlar olsa da tarih boyunca gerek Osmanlı gerek Selçuklu bizim ecdadımızın yoğun bir şekilde gerçekleştirdiği bir sanattır. Günümüzde baktığımızda ufak bir şehirde bile farklı milletten, farklı aidiyetten olan insanların bir arada yaşayamadığını görmekteyiz. Ve bu bir arada yaşamayı bir sanat haline getirip beceremeyenleri görünce bu işin ne kadar kıymetli olduğunu da fark etmekteyiz.